Herkese merhabalar. Bugün Türkçenin en önemli konularından birini öğreneceğiz. Üniversite sınavında mutlaka iki sorunun geldiği noktalama işaretlerine bakacağız arkadaşlar. Yazım kurallarından da mutlaka iki soru geliyor. Noktalamadan da mutlaka iki soru geliyor. Ve bunlar da seçici sorular oluyor. Dolayısıyla bu soruları yapmak iyi bir üniversite kazanmak için gerekli. Peki son 10 yılın soru analizini yaptık sizler için. Baktığımızda kesin bu konulardan soru geleceği için buraya iyi odaklanmanızı istiyoruz arkadaşlar. Geçen yıl yani 2021'de kesme işaretinin yanlış kullanılması ve virgülün işlevleri kullanılmış, yani sorulmuş. Virgül getirilmeyecek yer sorulmuş yine 2020'de. Aynı şekilde 2019'da noktalı virgülün işlevi. Dikkat etseniz virgülü çok seviyor ÖSYM. 2018'de yine virgülün olduğu bir soru sormuş yine. 2017'de virgül. Ben buradan şunu demek istemiyorum. Sadece virgüle çalışın kaçın demek istemiyorum. Virgülü yutun diyorum. Yani virgülü böyle artık iyice öğrenin demek istiyorum. Parantez getirilecek noktalama işaretlerinin yine virgülün kullanılması ve virgül getirilmeyecek yer sorulmuş başka bir soruda. 2015'te yine virgüllü sorular var. Noktalama işareti gerekmeyen yer sorulmuş ki burada yine virgül koyuyor gereksiz yerde. Anlatabildim mi? Virgülün kullanılması ya da kullanılmaması gereken yerleri çok seviyor ÖSYM. Aynı şekilde yanlış noktalama işaretleri, farklı işlevlerde kullanılan virgül, virgülün işlevi, buna benzer şeyler sorulmuş. Dolayısıyla biz virgül eksenli çalışacağız. Virgülü ve ardından gelebilecek olan güçlü bir noktalı virgülü çok iyi öğrenmemiz lazım. Diğerlerini es mi geçeceğiz hocam? Hayır, diğerlerini de süper öğreneceğiz ama ÖSYM'nin soru istatiği bu şekilde. Şimdi işlevleri ve kullanılmadığı yerleri en başa yazdık, görüyor musunuz? Noktayla başlar genelde noktalama işaretleri videoları. Merhaba arkadaşlar. Nokta. Cümlenin sonuna konur. Biz hayır virgül dedik. Çünkü virgülü virgül ÖSYM virgül diyor. Biz de sizlere virgülü güzel bir şekilde öğreteceğiz. Diğerlerini de mükemmel bir şekilde öğreteceğiz. Böylece sizler de bu konuda hiçbir soruyu inşallah kaçırmayacaksınız. Gazeteci kadınla konuştu. Gazeteci kadınla konuştu. Aradaki farkı görebiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada bir gazeteci bir kadınla konuşuyor. Burada ise gazeteci kadınla birisi konuşuyor. Bir bayan voleybolcu konuşuyor. Gerçi elinde futbol topu var, futbolcu konuşuyor diyebiliriz. Dolayısıyla virgül anlam karışıklığını önleyebiliyor. Burası önemli. Şimdi eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Böyle bir şeyi ÖSYM sorabiliyor. Nasıl soruyor? Diyor ki virgül hangisi farklı bir görevde kullanılmıştır diyebiliyor. Dolayısıyla virgülün hangi görevlerde kullanıldığını da bilmemiz gerekiyor. Eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. İyimser, planlı, çalışkan ve sabırlı kişiler başarıya ulaşır. Bakın burada sıfatların arasına, eş görevli sıfatların arasına konmuş. Sıralı cümleleri ayırmak için konur. Sıralı cümle neydi hocam? Birden fazla yüklem olan cümlelerde yüklemi ayırmak için, yani yüklemleri ayırmak için kullanılıyor gördüğünüz gibi. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için konur. Şimdi kültür milletin yaşam tarzının kodlarını korur ve bunları miras olarak geleceğe taşır. Kim korur, kim geleceğe taşır? Kültür. Ama özne nerede, yüklem nerede? Bakıyor musun? Arada ne kadar büyük bir fark var. O zaman diyoruz ki özneyi vurgulayalım. Özne uzakta kaldı ama en azından vurgulansın diyoruz. O yüzden burada da virgül koyuyoruz.
Ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için konur. Yazarın son kitabında Veba Geceleri adlı romanda tarihsel bir konu işlenmiş. Gördüğünüz gibi burada da kısa çizgi de konabilir bu arada. Buraya virgül de koyabiliyoruz. Anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur. Akşam, yine akşam, yine akşam, göllerde bu dem bir kamış olsam demiş Ahmet Haşim. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerinden sonra konur. Kütüphaneye yarın gideceğim dedi. Bak burada doğrudan bir anlatım var. Bunu da yine virgülle gösterebiliyoruz arkadaşlar. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı cümlesinin bitimine de konur. Bilgisayarın işlemcisini değiştirecek misiniz? Diye sordu. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önce ifadenin sonuna da konur. Salon kapısını açtı annesine, beni sabah erkenden kaldırırsınız dedi. Red, kabul ve teşvik bildiren hayır, yok, evet, peki, pekala, tamam, olur, hay hay, baş üstüne, öyle, haydi, elbette gibi kelimelerden sonra da virgül kullanıyoruz. Peki gideriz. Evet ben de sizinle geleceğim. Anlam karışıklığını önlemek için kullanılır. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Bu gece eğlenceleri içlerine sinmedi. Aynı az önceki gazeteci kadın örneğinde olduğu gibi. Gazeteci kadınla konuştu. Gazeteci kadınla konuştu gibi. Hitap için kullanılan kelimelerden sonra konur. Arkadaşlar bilirsiniz ki hayat mücadele ve dayanışma demektir. Sayın Başkan, sevgili kardeşim, değerli arkadaşım dedikten sonra da biz virgül kullanıyoruz. Sayıların yazılışına kesirleri ayırmak için gösterebiliyoruz. 35 tam 10'da 7 diyoruz mesela gördüğünüz gibi. Metin içinde ard arda gelen zarf fiil eki almış kelimelerden sonra konuyor. Eşyalarını hemen toplayıp birinci zarf fiil, birkaç valize doldurup ikinci zarf fiil, yeni görev yerine doğru yola çıktı. İki tane zarf fiil olduğu için virgül kullandık. Ama bir tane olsaydı kullanmayacağız. Birazdan göstereceğim. Özne olarak kullanıldıklarında bu, şu, o zamirlerinden sonra konur. Bu, benim gibi yazarlar için hiç kolay olmaz. Yani bir şeyi işaret ediyor burada, bir işaret zamiri var. O, eski defterleri çoktan kapatmış, herkese kucağını açmıştı. Burada da bir şahıs zamiri var arkadaşlar. Devam ediyorum. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerinde yazar, eser, basım evi ve benzeri maddelerden sonra konur. Falih Rıfkı Atay, Tuna Yayınları, Remzi Kitabevi, İstanbul diye gidiyor. Yazarın soyadı önce yazılmışsa soyadından sonra da virgül konması gerekiyor. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Bakın buradan soru gelir. Yazıyorum buraya çünkü çok gelmiş. ÖSYM'nin istatistiğine baktığımızda çok fazla sorulmuş. Hangisinde noktalama işareti gereksizdir diyor, esasında hangisinde virgül gereksizdir demek istiyor. Devam ediyorum. Şimdi metinde ve veya yahut ya ya bağlaçlarından önce de sonra da virgül konmaz. Projeyi kendin üstlenebilirsin. Veya arkadaşlar yapabilirsin. Buraya virgül gelmez. Bakın İngilizce'de V'den önce virgül kullanılabiliyor ama Türkçe'de yok böyle bir şey arkadaşlar. Sakın sakın gözünüze böyle V'den önce virgül geldiği zaman böyle alışmasın gözünüz buna. Bu ne ya, bu ne ya deyin hemen. Tekrarlı bağlaçlardan önce ve sonra virgül konmaz. Hem sınava hazırlanıyor hem ailesine yardım ediyor. Buraya virgül koyan gördüm ben. Gerçekten çok gördüm. Siz görmeyin. Gördüğünüz zaman da hemen gözünüzü kapatın, bunu kaldır kaldır buradan deyin. Pekiştirme ve bağlama görevinde kullanılan dade bağlacından sonra virgül konmaz. Planlı çalıştı da Sınavı kazandı. Yani burada da virgül olmayacağı belli. Metinde ince ince anlamıyla kullanılan mımi ekinden sonra virgül konmaz. Annemin sevdiği dizi başladı mı? Ona hemen haber ver. Yani başladığında, başlayınca demek istiyor yani. Şart ekinden sonra virgül konmaz. Gerçeklere gözlerini kapatırsan kendine kötülük edersin. Buraya o kadar çok virgül koyan görüyorum ki bakın. Açın kitapları, gazeteleri, televizyonları çok görürsünüz böyle. SSA'dan sonra bir sürü virgül koyarlar. Yapmayın diyorum, yapmayın, yapmayın ama yapacak bir şey yok. Ama burada birden fazla olursa mesela gerçeklere gözlerini kapatırsan, her şeyi duymazlıktan gelirsen o zaman iki tane SSA olduğu için virgül kullanılabilir. Metinde sıralananlar hariç zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül konmaz. Soruları çözmeyi bitirince cevaplarınızı kontrol edin. Buraya virgül gelmiyor arkadaşlar. Niye? Çünkü bir tane zarf fiil var. Zaten virgülün görevini anlatım bozukluğundan hatırlarsanız şöyle demiştik. Mesela diyelim ki ne demiştik mesela? Tonguç içeri girdi ve yerine oturdu dediğimizde burada V neydi? Bağlaçtı. Şimdi bağlacın olduğu yere virgül gelir mi? Gelmez. Tamam. O zaman bunu virgül yapacağımız zaman, buraya virgül koyacağımız zaman şöyle diyoruz. Tonguç içeri girdi, virgül yerine oturdu diyoruz. Ve bağlacı kullanmıyoruz artık. Niye? Çünkü virgül bu işlevi gördü. Şimdi bakın bağ fiil dediğimiz zarf fiilin ne olduğunu şimdi daha iyi anlayacaksınız. Tonguç içeri girip, bak Tonguç içeri girip, buradaki bağ fiil de aynı bu bağlaç gibi, virgül gibi cümleleri bağlıyor. Tonguç içeri girip yerine oturdu diyoruz. İşte buradaki, buraya da virgül gelmiyor. Buraya da virgül geldiyse bağlaç gelmiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Tabii bunların arasındaki farkı bilmeniz lazım. Bu bağlı cümleydi. Bu sıralı cümleydi. Bu ise girişik bileşik cümleydi. Bunu da sakın sakın kaçırmayın. Şurayı hissedebiliyorsanız ne mutlu size. Devam ediyoruz. Burayı bitirdik. Geçtik buraya. Nokta. Oh! Virgül bitti mi hocam? Bitti. Bu kadar basit. Bundan sonrası artık ne yapacaksınız? Gramatikten bununla alakalı bol bol soru çözeceksiniz. Sadece virgülle alakalı mı hocam? Hayır. Tabii ki diğerleriyle alakalı ama ben araya reklam almak istedim. Şimdi nokta cümlenin sonuna konuyor. Gül sunan bir elde daima biraz gül kokusu kalır. Nokta. Bitti. Cümlenin sonuna nokta konuyor. Bunu bilmeyenimiz var mı? Yok. Tamam, devam ediyorum. Bazı kısaltmaların sonuna konur. Doktor, profesör, cadde, sokak, sayfa, sıfat ve başkası ve benzeri ve benzerleri ve bunun gibi dediğimizde biz yine nokta koyuyoruz. Almanca, İngilizce, bak burada büyük harfle yazılıyor kısaltma, dikkat edin. Sayılardan sonra sıra bildirmek için konuyor gördüğünüz gibi. Virgüle veya çizgiyle ayrılan, yani ikinci, dördüncü, beşinci Murat, ikinci cadde derken virgülle veya çizgiyle ayrılan rakamların en sonuncusundan sonra konur. 1, 2 ve 3. sorular. Yani şöyle olmuyor. Birinci, virgül, ikinci ve üçüncü sorular demiyorsun. Bu şekilde değil. 1, 2 ve 3. sorular. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra konur. Bunu zaten işte birinci, ikinci maddeyi gösterirken gösteriyoruz. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılıyor. 29 5 1453, 29 10 1923 gibi burada gördüğünüz gibi Bu şekilde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Saat ve dakika gösteren sayıları ayırmak için konuyor. Uçak 8.15'te kalktı. Toplantı 14'te başladı. Bununla alakalı her zaman yaptığım uyarıyı bir kez daha yapmak istiyorum. Dijital saatlere baktığınızda mesela 14.32 şöyle gözüküyor. Baktığınız zaman 14.32 dijital saat Casio dersin. Bunu da yazıya geçirirken şöyle 14.32 yazasın gelir. Halbuki bu yanlış, kabul etmiyoruz. Diyoruz ki biz böyle nokta koyman lazım. Yani doğrusu 14.32 olacak. Ama hocam dijital saatte böyle. Bana ne? Dijital saat Japonya'da yapılıyor. Biz Türkiye'deyiz. Kitap, dergi ve benzerinin künyelerin sonuna konur. Agah Sırrı Levent, Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri, TDK Yayınları, Ankara 1960. 4 ve 4'ten çok rakamlı sayılar sondan üçlü gruplara ayrılır ve araya nokta konur. Bakın burada gördüğünüz gibi zaten matematik artık. Genel ağ adreslerinde kullanılıyor, matematik çarpma işareti yerine kullanılıyor. Tarihlerde ay adları yazıyla da yazılabilir. Bu durumda ay adlarından önce ve sonra nokta kullanılmaz. Yani 23 Nisan 1920 dediğinizde buraya kesinlikle nokta koyamazsınız. Ya da 29 Ekim 1923 dediğinizde. Gelenekleşmiş olan Türkiye Cumhuriyeti ve Türkçe kısaltmalarının dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalarda nokta kullanılmaz. O zaman sadece Türkçe ve Türkiye Cumhuriyeti. O da zaten tabii ki bizim dilimiz ve bizim ülkemiz. O yüzden tabii ki noktamızı koyabiliriz. Geldik noktalı virgüle. Bayrağımızın inmesini bekliyorum. Evet. Virgüllerle ayrılmış tür veya takımları birbirinden ayırmak için konuyor noktalı virgül. Türkiye virgül, Almanya virgül, İngiltere noktalı virgül, Ankara, Berlin, Londra. Yani noktalı virgül, virgülün karizmatiği. Güzelim senin gücün yetmez ben geleyim artık araya diyor. Bunlar ülke, bunlar başkent. Araya ben gireyim diyor. Yani hani matematikte vardır ya 2 artı 2 artı 3 artı 3. Bak matematik anlatıyorum artık. Şaka şaka. Bu nedir? Yani bu yay ayracın gücü yetmedi artık köşeli ayraç gelsin diyorsun. Sonra artı böyle açıyorsun falan böyle. Tabii ne kadar zor bir soru soruyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet işte bu. Bizdeki noktalı virgülde hani diyoruz ki kardeşim yani virgül yetmedi biz gelelim diyoruz. Ögeler arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için konur. At ölür meydan kalır. Bakın bu üniversite sınavında çıkmış arkadaşlar. Bu cümle aynen çıkmış. At ölür meydan kalır, yiğit ölür şan kalır. Burada noktalı virgül kullandık. Niye? Burada zaten virgül var. Ögeler arasında virgül bulunan cümlelerde özneden sonra noktalı virgül konabilir. Ahmet Muhip Dıranas, Ahmet Haşim, Yahya Kemal ve Ahmet Hamdi Tanpınar gibi saf şiir anlayışını benimsemiştir diye okursan cümle anlaşılmaz. Halbuki burada özneden sonra noktalı virgül gelmiş. O zaman ne yapıyoruz? Diyoruz ki Ahmet Muhip Dıranas, Ahmet Haşim, Yahya Kemal ve Ahmet Hamdi Tanpınar gibi saf şiir anlayışını benimsemiştir diyorsun. Ha, o zaman öznemiz belli olmuş oluyor. Noktalı virgül özneye vurguluyor yani. Geldik iki noktaya. Örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Kişiyi başarıya taşıyan birçok unsur vardır. İki nokta üst üste. Bak buraya koymuş. Plan, azim, sabır, metot diye devam ediyor. Birçok unsur dediği için örneklerin devamını geleceğini söylediği için üç nokta geldi. Özel isim ya da cümle olmadığı için de buraya küçük harfle başladık. Bu da önemli. Bakın bu da çıkmış üniversite sınavında. Yani iki noktadan sonra küçük harf başlayabilir. Açıklama yapılacak cümlelerin sonuna konur. Yazıda şu sonuca varılmış. Dil toplumun hafızasıdır. Bak burada açıklamadan önce geldi ve bu cümle olduğu için büyük harfle başladı. Karşılıklı konuşmalarda kişiden sonra konur. Ahmet nereye gidiyorsun? Mehmet kütüphaneye. Güzel, aferin. En iyi ders çalışacak yer. Edebi eserlerde konuşma bölümünden önceki ifadenin sonuna konur. Nasrettin Hoca şöyle söyler. Bak burada yine bu şekilde.
Genel adreslerinde kullanıyoruz. İki noktadan sonra cümle büyük harfle başlar bak. Ama cümle büyük harfle başlar. Bu cümle değil dikkat etseniz. Menfaat sandalyeye benzer. İki nokta üstü. Başında taşırsan seni küçültür, ayağının altına alırsan seni yükseltir. İki noktadan sonra özel ad niteliğinde olmayan örnekler büyük harfle başlamaz. Özel ad değilse. Bu eskiliği siz de çok evde görmüşsünüzdür. Duvarlarda çiviler, bak D küçük, çivi yerleri, lekeler diye gidiyor. Üç nokta tamamlanmamış cümlelerin sonuna konuyor. Karşımızda masmavi bir deniz. Öyle işte o kadar. Bitmedi cümle. Örneklerin sürdüğünü belirtmek için konur. Masada yok yoktu. Peynir, zeytin, bal. Devam ediyor yani. Van kahvaltısı. Eksik bırakılan cevaplarda kullanılır. Nereye gidiyorsun? Markete. Eksik bırakıyor. Başka bir detaya girmemiş. Açıkça yazılmak istenmeyen yerlere konur. Yolculardan biri nokta noktada inmek istediğini söyledi. Bolu'da mı, Balıkesir'de mi, Bandırma'da mı? Alıntılarda atlanan yerlere konur. Derken şehrin öte başından sesler gelmeye başladı. Burada alıntı varmış. Ünleme ve seslenmeleri pekiştirmek için konur. Gölgeler yaklaştı. Bir adım kalınca onu tanıdılar. Koca Ali. Koca Ali be diyor. Üç nokta yerine iki veya daha çok nokta kullanılmaz. Ne arıyorsun bu vakit buralarda? Hiç. Dedikten sonra buraya iki nokta koyamazsın ya da dört nokta koyamazsın. Ünlem işaretten sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterlidir. Gök ekini biçer gibi. Bak ünlemin altında da nokta olduğu için burada iki tane koyman yetiyor. Soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterlidir. Nasıl da akşam oldu? Soru işareti gelebiliyor. Bakın burası kazık. Bunu ÖSYM sorsa birçok öğrenci patlar. Soru işareti. Cevap bekleyen, soru anlamı taşıyan cümlelerin sonuna konuyor. Tren kaçta kalkıyor? Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna konur. Görevli yüzüne baktı. Adınız. Bilinmeyen, kesin olmayan yerlerde kullanıyoruz. Yunus Emre'nin doğum yerini, doğum tarihi tam belli değil. Ya da Fuzuli'nin. Ya da 3 saatte gitmiş. Şüpheyle Ankara'dan İstanbul'a arabayla 3 saatte gitmiş. Herhalde radara takıldı yani, çok hızlı gitmiş. Mımi eki cümleye zaman anlamı kattan cümlenin sonuna soru işareti konmaz tabii ki yani. Akşam oldu mu sürüler döner obaya. Soru sormuyor ki. Akşam olduğu zaman demek istiyor. Soru ifadesi taşıyan sıralı veya bağlı cümlelerde, sıralı ve bağlı cümlelerde soru işareti en sona koyulur. Ödevlerini bitirdi mi? Virgül. Okul çantasını hazırladı mı dediğin zaman bir daha burada soru işareti, bir daha büyük başlamana gerek yok. Zaten bu sıralı cümle. Ünlem işareti duyguları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna konuyor. Hava ne kadar da sıcak, aşk olsun, vah vah, ne mutlu Türk'üm diyene dediğinde Mustafa Kemal Atatürk tabii ki ne yapıyoruz biz? Ünlem işareti koyuyoruz. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra konur. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Ey Türk gençliği, Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle, bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Ben de sürekli Türk bayrağını çıkartıyorum. Niye? Artık dijital teknolojiye ayak uydurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle görüntüler ekleyebiliyoruz diyorum. Şaka şaka, eski organikliğimizi anlatmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı vermek için yay ayraç içinde kullanılır. Adam çok başarılı olduğunu söylüyor.
Başarılı değil demek ki, tersini ifade ediyor. Ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra veya cümlenin sonuna konabilir. Eyvah! Anahtarımı içeride unuttum dediğimizde burada ünlem işareti var. Eyvah! Ünlem işareti, anahtarımı içeride unuttum da diyebiliriz. Ünlem işaretinden sonra 3 nokta yerine 2 nokta konulması yeterlidir. Bunu az önce söylemiştik. Kısa çizgi cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için konuyor. Yeni Türk Edebiyatı nesir türüne önem vermiştir. Bak burada Batı etkisinde gelişen edebiyat diyor. Burada ara söz var ve şu çok önemli arkadaşlar. Buraya virgül de gelebilir. Yani iki virgülün arasına da koyabilirsin, iki kısa çizginin arasına da koyabilirsin. Eklerde fiil kök ve gövdelerinde kelimeleri hecelerini ayırmada kullanılır. De, çiçeklerimiz, sev, sevdir ve benzeri. Arasında ve, ile, ila, den, e anlamları için kelime veya sayılar arasında kullanılıyor. Gördüğünüz gibi Aydın-İzmir yolu, Türk-Alman ilişkileri, Beşiktaş-Fenerbahçe karşılaşması, Manas Destanı'nda soy, dil, din üçgeni, işte 9-30-10-30, 1914-1918 Birinci Dünya Savaşı ve benzeri. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonuna konur. Eğitim bireyin bedensel, duygusal ve zihinsel şekilde sahip olduğu bütün yeteneklerin belirlenmiş hedef doğrultusunda geliştirilmesidir demiş. Burada gördüğünüz gibi satır sonuna kısa çizgi koyduk. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesine araya kısa çizgi konmaz. 10-15 yıl, 3-5 kişi geldi derken buraya kısa çizgi konmuyor. Bak bu da önemli. Buraya bir ÖSYM logosu koyalım. Hatta logosu nasıldı böyle de, evet. Uzun çizgi satır başına alınan konuşmaları göstermek için kullanılıyor. Buna konuşma çizgisi de denir. Biraz heyecanı denince sorular. Kaç yıldır tutsaksın? 40. Ömer Seyfettin, Forsa. Oyunlarda uzun çizgi konuşanın adından sonra da konabilir. Sıtkı Bey, kaleyi kurtarmak için daha güzel bir çare var. İslam Bey, ben daha ölmedim. Bu ne? Bunu bilin bakalım ne olduğunu. Bilenler süper. Bilenler şu anda sadece gramatikten değil, aynı zamanda edebiyatikten de çalışan öğrenciler. Yani <laughs> ya hocam reklam yapmak için bahane bulmayın diyorsunuz. Şimdiden AYT'ye çalışmış olan öğrenciler. Hadi bakalım. Bunu da yorumlara bekliyoruz. Bakalım bilecek misiniz? İslam Bey diyor bak. İslam Bey. Kim olabilir İslam Bey? Evet. O zaman ben cevabı söylüyorum. Edebiyatımıza sahnelenen ilk tiyatro, yani Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre adlı eseri. Konuşmalar tırnak içinde verildiğinde uzun çizgi kullanılmaz. Arabamız tutarken Erciyes'in yolunu, hancı dedim bildin mi Maraşlı Şeyhoğlu'nu diyor. Şimdi geldik eğik çizgiye. Dizeler yan yana yazıldığında aralarına konuyor. Gördüğünüz gibi bak şiir dizelerinin arasına yan yana koymuşuz Faruk Nafiz'in şiirinde. Adres yazarken kullanabiliyoruz. Tarihlerin yazılışını araya koyabiliyoruz. Dil bilgisinde eklerin farklı biçimlerini göstermek için kullanabiliyoruz. Ya da genel A adlarında kullanabiliyoruz. Matematikte de bölme işareti olarak kullanabiliyoruz. Tırnak işareti yine başka bir kimseden doğrudan anlatım yaptığımızda bak. Bilginin efendisi olmak için çalışmanın uşağı olmak şarttır dedi diyor. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Hayatın kısa olduğunu unutma. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınıyor gördüğünüz gibi. Bilimsel çalışmalarda künye verilirken makale adları yine bu şekilde tırnak içinde yazılıyor.
Tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan işaret tırnak içinde kalır. Yani her zorluğun sonunda doğan bir ışık vardır nokta der Mevlana. Bu ÖSYM tarafından size sorulabilir arkadaşlar, dikkat edin. Metinde eser adları ve başlıklar eğik yazıyla da gösterilebilir. Onun merdiven şiiri ünlüdür. Bak burada eğik yazdığın zaman ne oluyor? Esasında tırnak içine almış gibi vurgu yapmış oluyorsun. Tırnak içine alınan sözlerden sonra gelen ekleri ayırmak için kesme işareti kullanılmaz. Yakup Kadri'nin Yabanını okudunuz mu dediğinde artık bir daha kesme işareti kullanmana gerek yok. Yay ayraç ek bilgi veya açıklama için kullanılıyor. Tiyatro eserlerinde konuşanın hareketlerini göstermek için kullanılıyor. Alıntılarda yazarı künye bilgilerini göstermek için kullanılıyor. Maddeleri göstermek için yani 1, A, B derken kullanabiliyoruz. Özel veya cins isme ait ek ayraçtan önce yazılıyor gördüğünüz gibi. Alay, kinaye, küçümseme anlamı için ünlem işareti yay ayraç için alınıyor. Adam akıllı <laughs> olduğunu söylüyor. Kesin olmayan şüpheli bilgi için soru işareti yay ayraç için alınıyor gördüğünüz gibi. Fuzuli'nin doğum tarihi. Atlanan bölümler yerine konulan 3 nokta yay ayraç içine alınabilir, alınmayabilir. Köşeli ayraçta yay ayracın gücünün yetmediği yerde geliyor. Zaten matematikten biliyorsunuz. Ayraç için ayraç kullanılması gereken durumlarda yay ayraçtan önce köşeli ayraç kullanılıyor bak. Burada zaten Halikarnas balıkçısının yani Cevat Şakir Kabaağaçlı'nın doğum ve ölüm tarihini yay ayraç için almış. Adını da böyle yapıyor. Kaynak olarak verilen kitap veya makalelerin künyelerine ilişkin bazı ayrıntıları göstermek için de kullanılabiliyor. Burada gördüğünüz gibi metin aktarmalarında, çevirilerde, alıntılarda çalışma yapanın eklediği sözler için de kullanılıyor. Bak farkın çıktığını derken de kullanabiliyoruz. Kesme işareti özel adlara getirilen çekim eklerini ayırmak için kullanılıyor. Bakın Kurtuluş Savaşı'na geliyor arkadaşlar. Burası çok önemli. Buradan ÖSYM çok fazla soru soruyor. Burayı çok dikkat dinlemenizi tavsiye ediyorum. Kurtuluş Savaşı'nı Türkiye'mizin Fatih Sultan Mehmet'e, eski çağın yükselme döneminin Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'na. Bak Türk Edebiyatı'na derken geliyor. Türkiye'mize derken geliyor ama birazdan da söyleyeceğiz ama burada dayanamayıp hemen söylemek istiyorum. Türkçenin derken böyle yaparsan yazım hatası oluyor ve bunu da ÖSYM soruyor. Türkçenin şöyle yazılıyor arkadaşlar. Türk, Ç diye yapım eki aldığı için Türkçenin diyor yapım eki alan özel isme çekim eki geldiği zaman artık kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Nihat Bey'e, Ayşe Hanım'dan, Enver Paşa'ya, Türk Dil Kurumu Başkanı'na bakın görüyor musunuz? Kısaltmalara getiren ekleri ayırmak için TBMM'nin, TDK'nin, KYK'de, BMD, ABD, TV'ye, buraya dikkat edin bak. TTK'nin ya da MHK'nin, değil mi? Buraya da K'ye dikkat edin. Sayılara ve belirli tarihlere gelen ekleri ayırmak için kullanılıyor. 85'te, 8. madde, 2. kat, bakın. 657 ile 24 Kasım'a, bakın burası önemli. 12 Temmuz 2010 Pazartesi'nin belirli tarihlere gelen ekleri ayırmada kullanılıyor. Bak pazartesinin diye böyle yazıyor arkadaşlar. Buraya bir yıldız koyuyorum. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düşüşünü göstermek için. Güzelliğin 10 para etmez diyor Aşık Veysel. 10 para etmez demiş. Orada düşmüş. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılıyor. Plan yaparken A'dan Z'ye her şeyi düşünmelisiniz. Şimdi yer bildiren özel isimlerle ilgili kısaltmalı söyleyişlerde kesme işareti kullanıyoruz. Burası önemli. Buraya dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Mesela Hisar'dan, Boğaz'dan.
Son bir dakikamıza giriyoruz arkadaşlar. Hatta son 30 saniyemiz, dikkatli dinlerseniz bitiriyoruz. Kanun, tüzük, yönetmelikleri karşılayan ifadelerde kesme işareti kullanılır. Kanunun 17. maddesinin C bendi. Yönetmeliğin 2. maddesine göre Yunus Emre'nin, Yakup Kadri'nin Avrupa Birliği'nde kesme işareti kullanılıyor. Bak bu da önemli. TDK buna ayrı bir önem veriyor. Sonunda 3. teklik kişi iyelik eki olan özel ada bu ek dışında başka bir iyelik eki getirildiğinde kesme işareti konmuyor. Boğaz Köprüsü'nün diyoruz. Boğaz Köprümüzün diyoruz. Amik Ovası'nın diyoruz. Amik Ovamızın diyoruz. Burada ayırmıyoruz arkadaşlar. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum, iş yeri adlarında kesme işareti kullanılmaz. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi ne? Bakanlar Kurulu'nda, bakın bu da soruldu. ÖSYM bunu sordu arkadaşlar. Güzel Sanatlar Akademisi ni? Burası çok önemli. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer ekler kesmeyle ayrılmaz. Türklük, Aydınlı, Yakup Kadriler, Türklerin, Türkçenin, Atatürkçülüğün, burada ayırmıyoruz arkadaşlar. Yani Ankara'dan abim gelmiş dediğinde danı ayırıyorsun ama Ankaralı Turgut'u çok severim dediğinde ayırmıyorsun. Niye? Çünkü bu bir yapım eki. Aynı şekilde Ankaralılardan dediğinde de artık ayırmıyorsun. Niye hocam? Çünkü yapım eki almış özel isimlere gelen çekim ekleri ayrılmaz. Özel adlar yerine kullanılan o zamiri büyük harfle yazılmaz ve ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Başbakanlık, rektörlük ve benzeri sözler ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde başbakanlığa, rektörlüğe ve benzeri biçimlerde yazılıyor. Şimdi sizin yapmanız gereken gramatik kitabımızdan mükemmel bir şekilde adım adım hazırlanmış olan noktalama işaretleri kısmını her bir adımını tamamlayarak temel, öğretici, metinli, yeni nesil soru ve zor ve öte soruları güzel güzel her bir adımda çözmek. Kapsül bilgilerden de faydalanmak. Takıldığınız sorularda kare kodu okutarak soruların çözümünü uzman hocalardan dinlemek ve konuyu mükemmel bir şekilde öğrenip en sonunda testleri de bitirerek son kontrol testinizi yapmak. Ardından zaten Türkçemiz bitmiş oluyor. Denemelere başlıyoruz. Şimdi Türkçe ile alakalı size efsane bir kamp hazırlayacağız inşallah arkadaşlar. Ve efsane de bir kitap getiriyoruz. Gerçekten hani gramatiğin, edebiyatın, paragrafiğin, işte paragrafix'in, paradoks paragrafın yaratıcılarından, üreticilerinden gelen muhteşem bir kitap gelecek arkadaşlar. Bunun da müjdesini şimdiden burada vereyim. Ne olduğunu da merak edin. İnşallah geldiğinde kampıyla, kitabıyla birlikte Türkçeyi en yüksek netlere ulaştıracağız. Şimdi siz zaten paragrafikteki ve paragrafiksteki ve paradoks paragraftaki soruları çözdüğünüzde zaten Türkçe'de paragraftan soru kaçırma ihtimalinizi minimuma indirmiş oluyorsunuz. Aynı şekilde gramatikle de dil bilgisini süper tamamlamış oluyorsunuz. Türkçe metre kitabımız da var. Bunları neden gösteriyorsunuz hocam? Bunlar bizim kendi hazırladığımız direkt ÖSYM'nin sorularını yakalamak için birebir ÖSYM tarzı düşünerek ÖSYM'de çalışmış hocalarla danışarak hazırladığımız özel kitaplar. Bunları o yüzden sizlere tavsiye ediyoruz. Niye sizin iyi bir üniversiteye girmeniz için size kitap tavsiyesinde bulunmayalım ki diyoruz. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın diyorum. Ama bu geçen haftanın ödüllü sorusu olduğu için bu haftanın ödüllü sorusu bu. Bu haftanın geçen haftanın ödüllü sorusunu çözelim. Breton gibi sanatçılar otomatik yazı yöntemleri üzerinde deneyler yaptı ve gerçeküstü dünyanın düşsel imgelerini geliştirmeye başladı. Bu cümlede hangi söz yanlış yazılmıştır dediğimizde burada bu tarz soruları nasıl çözeceğini söyleyeyim arkadaşlar. Birincisi, Özel isim arayacaksınız küçük harfle yazılmış. Var mı? Yok. O zaman bitişik yazılacakken ayrı yazılmış ya da ayrı yazılacakken bitişik yazılmış kelimelere odaklanacaksınız. Bakalım. Burada da böyle bir şey yok. Gerçeküstü. Gerçeküstü kelimesi bitişik yazılıyor arkadaşlar ama burada ayrı yazılmış. Bu şekilde yakalayabilirsiniz. Hadi bakalım. Ödüllü sorumuzu yapın. Yorumlara yollayın arkadaşlar. Şimdiden çalışmalarınıza başarılar.